Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şöyle hesabımı da gösterelim. Evet, şöyle çok kötü bir hesap var, daha yeni başladı, 2 gün önce mi ne? Kaç gün önce başladı?
2 gün önce.
2 gün önce başlamış. Evet hadi Shelly'ni al abi.
Tamam.
Lan Shelly diyor lan. Ya ben niye hazıra bastım ya? Evet arkadaşlar, konuşmamaya çalışacağım. Çünkü konuşunca ben 13.050 kupaydım. Eksi 50 kupa yedim. İşte 13.500 kupaydım. Eksi 50 yedim. Oho oho, fight'a girdim abi. Sonradan fight'a girdim. Tamamdır, bir dakika. Görünmez bir bakayım. Oğlum siz kimi şekil yapıyorsun lan? Tamamdır, öldürdüm. 17. Oğlum ben videoda çıldırdım lan. Ne yapayım lan? Bir yıl önce hiç böyle değildim. O gelsin gelsin. Gel abi gel. 8 nerede? Benimle uğraşıyordu. Neredesin lan? Neredesin lan 8 bit? Sen bittin lan. Aydın Roza geliyor. Lan sen niye dalıyorsun lan?
Ama ben şunu öldürmek istiyorum.
Selamünaleyküm. Aa, 24 can kalmış. Kapı çalındı. Ne oluyor? Ya hayır. Evet.
Ben de ikinci. Hadi abi.
Selim hadi.
Ben ondan
Sen dalma dalma.
Ya dalmazsam Selim. Ya benim.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu maçta bir win almamız lazım. Yoksa ben bayağı bir sinirleneceğim ve dolaba kafa atacağım. Evet. Birinci olamazsak dolaba kafa atacağım. Zaten siz de sesi duyarsınız. Şu anda kardeşim de gülüyor lan. Ne yapıyor lan bu salak diye. Evet, dolaba kafa atacağım. Söz veriyorum. İnşallah kafam kırılmaz. Dolap da kırılmaz. YBJ'ye benzedim aynı. Çok hızlı konuşuyorum evet. Piper, Selim kaç.
Ha?
Şuraları kontrol ederek gir. Buralarda birisi vardır. Allah demedim mi lan ben birisi vardır diye. Sen sağdan ben soldan dalarım. Dalalım. Adam kaçıyor. Ben onu alırım.
Oh be, yoruldum, 2 saattir konuşuyorum. Bak bak takım yapıyor takım. Lan zaten biz takımız. Takım takım. Aha dur, çıkma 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 çıkma. Gelsin birisi. Abiciğim. <laughs> Evet, şimdi dolaba yumruk atacağım. İşte kafa atacağım dolaba. Dolap lütfen kırılma. İnşallah kafam da kırılmaz. Al sen telefonu tut. Ses buraya yaklaştır. Ah. Ah dolaba. Ah. Arkadaşlar işte böyle böyle cezalar var. Mesela şimdi win alamazsam ben Selim'e bir tane tokat atacağım. Selim de bana bir tane tokat atacak. Evet, böyle ayrı ayrı cezalar. Vay.
Abi.
Lan Selim arada kaldın. Hadi sen öldün. Ben de kaçayım abi. Aa, Spike. Yok tamam. Arkadaşlar biz 2 saattir Selim'le beraber oynuyoruz. Evet çift. O çok kötü oynuyordu ama videoya gelince bir iyi oynamaya başladı. Ben de anlamadım. Selim öldür onu. Geldim. Spike bu da gitti. Ultimi basıp gitsem mi? Yok gitmeyeceğim abi.
Abi dur dur, benim de ultim var, ikimiz basalım.
Oğlum ben artık o Piper'a basarım. Allah. Lan iki kişilermiş. Selim benim yüklerimi al. <laughs> Ya.
Ya.
Selim hadi gel bakayım. Birbirimize tokat atacağız. Önce ben sana atacağım. Al tut telefonu. Böyle yaklaştır yanına. Çok hızlı değil ha. Ben sana yap. Aa! Selim var ya sen bittin. Bu arada cezaları ben belirliyorum. Birinci olamazsak ben Selim'e tokat atacağım. Sadece ben. O atmayacak bana.
Niye?
Hadi gir gir gir. Sen Şeli al Şeli.
Ya.
Lan. Allah'ım yarabbim.
Ama ben bununla bayağı iyi oynarım.
Bu arada Selim'in sesi geliyor mu bilmiyorum. Hem senin şarjın kaç?
4.
Oha. Ben senin yanına geleyim abi. Senin sesin daha da iyi duyulsun.
Ha, öldüm. Ya öldüm ya.
Zaten ben şimdi sana tokat atacağım. Şimdi ben de gidip bilerek öleyim de intikamımı alacağım.
Ya.
Şaka şaka.
Abi dayan dayan. Ya.
Ya kendin öldün ya.
<laughs> Kalk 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 kalk.
Ya senin yüzünden 3 eksi.
Hayır. Bilerek. <laughs> Bir şey oldu mu? Oha. Çocuğa hiçbir şey istemiyorum. Bu arada ben niye hep Leon alıyorum ya? Biraz mor. Sem sen de beni taşıyacak. Bir bakayım ne alabilirim, sen beni taşıyacaksın. Oğlum karakter yok ki. Sen de şeyli al bakayım. Koronavirüs bu arada ismi.
Ben değiştirmek istiyorum.
Ah. Yahu hadi yahu.
Dur ben
Bu arada H I I K bum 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 bum.
ya.
Oho, aşk meleği Piper'ı hemen deneyelim.
Ya abi ben adımı değiştireceğim.
Değiştiremiyorum artık, elmas gerek. Ben biraz bir bunu deniyorum. Yahu arkadaşlar bu kadar güzel bir skin yok ya. En sevdiğim skinlerden bir tanesi bu. Yahu şunun zıplayışa bak, atış efektlerine bak yahu. Şu anda kardeşim de diyor lan bu benim. Bakın şimdi şuradan da bir atlayalım. Bakın bakın ya abicim, bakın bakın size ne anlat. Evet. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Ben de bari Piper arayayım. Ya da Mortis. Lan şey al şöyle. Colt mu alayım ben? Ha. <laughs> Of ya.
Cesa olmasın ya. Bence.
Gel o zaman. Sen beni taşıyacaksın.
Yani?
Yani hep sen beni koruyacaksın. Çünkü ben Mortis'le oynayamam.
Gel gel gel. La önümden geçme.
Hadi görüşürüz. Gel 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 şu üçlüyü alalım.
Ben şunu alayım.
Lan oğlum gel lan şu üçlüyü alacağız. Bum burum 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 bum. Bu karla alalım abi. Abicim ben kaç ya. Hadi görüşürüz. Onu ben... Selim kaç kaç, boş ver onu, boş ver boş ver boş ver. Ben kaç ya. Ben çok kolay kaçabiliyorum.
Abi gel gel ya. Onlar adam. Ben onu alırım.
Tamam ben sana yardıma geliyorum. Hadi ya da ben onu... Allah! Selim artık onu al ya. Heh. Sen 11'sin o 9. Hadi Selim yenersin. Bum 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 bum. Arkadaşlar bize bir enerji falan gelirse biz yine alırız. Ama hiçbir şey gelmezse, onlar da gelmezse biz yeniliriz.
Biz böyle bekleyecek miyiz? Lan.
Alanın daralmasını.
Oho, enerji içeceği. Ama abi onlarda da enerji içeceği var. Bum bum.
Ya.
<laughs>
Kapattı. Gelsene dedim bana.
Tek attı ya. Allah gelemem. Ben orada rahat edemiyorum ya. O zaman yine Leon alacağım. Ya abicim Leon'u 7 seviye yaptım bak. Bunu 10 seviye yapmadım. Leon'u 7 seviye yaptım. Bir Leon'la oynayamıyorum ya. Bir win alamadım. Vallahi çok sinirleniyorum. 572 mi vurulur? Abicim sadece 22 hasar arttırmışlar. Bu ne ya? 550 vuruyordu. 22 hasar arttırmışlar. 2 vuruyor. Ya insan bir 600 vurdurur ya. 50 hasar arttırır. Jackie.
He?
Jackie o. Jesse değil.
Peki, bayağı.
Şöyle şu an diyorum. Selim gelsin direkt birisine dalacağım. Ya da dalmayacağım, ölürüm sonra. Şuraları kontrol edelim abi. Arkadaşlar bu arada Selim daha yeni oyunu yüklediğinden. Şimdi biraz anlatayım. Lan 11 dakika olmuş. Bu maç bitsin, bu son maçımız olsun. Böyle. Selim daha oynamayı bilmiyordu. Çalıları falan kontrol etmeyi falan hiç bilmiyor. Abicim. İşte hiç bilmiyor, tamam mı? Sonra tamam mı dedim bu arada. Sonra ben diyorum Selim'le maç giriyorum. Selim dalma. Sonra çalıdan adam çıkıyor. Selim diyorum dalma diyorum. Adamların üstüne doğru gidiyor. Allah'ım ya Rabbim. Sonra ben de bununla çift oynamaktan çıktım. Sonra da kendim maç girmeye başladım. Arkadaşlar bu arada video çok uzun oldu. <laughs> Görüşürüz.
Öyle bir tane.
Bay bay.